EuroLeague 7. yıllık sponsorluğumuzu, Nesine'nin sponsorluğunu final öncesinde şöyle güzel bir yemekle taçlandıralım dedik. Müzisyenleri çağırdık. Tabii ki çağırmadık, şaka yapıyorum. Onlar kendileri geldiler. Güzel bir restorandayız. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Şöyle size güzel bir sokak manzarası aktaralım istiyoruz. Herkes bize bakıyor. Ne yapıyorlar diyorlar. Türkçe konuşuyorlar diyorlar. Bir bilseler Nesine için çekim yaptığımızı. Do you wanna say hi? Evet, burada çok tarihi bir sokaktayız aslında. Burası eski Belgrad, yani Old City deniyor, eski şehir deniyor. Şöyle kafeler var, hatta Arnavut kaldırımında diyebiliriz değil mi Ahmet? Arnavut kaldırımında topuklu ayakkabıyla bir kadının yürümesi için çok rahatsız bir yer olarak. Biz böyle güzel güzel Belgrad'ı geziyoruz Final Four öncesinde, yani final maçı öncesinde. Birazdan Anadolu Efes'te oyuncuların ve Koç Ergin Ataman'ın bizlere vereceği röportajlar öncesinde soluğu Belgrad sokaklarında, Sırbistan'da, Old City, Belgrad'da alıyoruz. Mutluyuz. Şöyle siz de bizim mutluluğumuzu paylaşın istiyoruz Nesine izleyenlere. Evet, Belgrad sokakları dedik. Bulunduğumuz restoranı söyledik. Güzel güzel manzaraları gösterdik. Final Four heyecanını iki Türk'le birlikte alıyoruz burada. Nesine TV ekibi olarak önce sizleri tanıyalım. İstanbul'dan geldiniz herhalde.
Ben Lüksemburg'dan geldim.
Ben Moskova'dan geldim.
Lüksemburg'da yaşıyorum.
Yanıldığımın resmidir şu anda herhalde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani basketbol aşkı için geldiniz.
Evet.
Aynen tabii ki.
Öncesinde hatta biraz konuşmuştuk. Fenerbahçelisiniz.
Evet.
Takip ediyorsunuz.
Ben Fenerbahçeli değilim. Direkt.
Ters köşede oldu.
Orası ters köşe oldu, evet.
Orası ters köşe oldu.
Ben eski Fenerbahçe oyuncusuyum.
Öyle mi?
Minik küçük yıldız genç.
Ah, çok güzel. Tamam, müthiş. Tabii kameramızın önünden fark etmeyenler, Ahmetciğim sana da zorluk çıkartmak istemeyiz ama geçiyorlar böyle. Sizinle birlikte şu anda Belgrad'dayız. Gerçekten final öncesinde dün alınan galibiyet Olympiakos maçından sonra yarın müthiş bir heyecan var. Real Madrid'e karşı oynuyoruz. Sizden görüşleri alalım. Neler düşünüyorsunuz maçtan önce?
Benim görüşüm, Ergin Ataman'ı da dinledim. Aynı fikirdeyim. İlk başlangıç olarak biraz soğuk başlamalarına rağmen sonuçta gördüm bir kendine güzel bir güven vardı. Aşırı bir güven vardı. O güvenin sonucunu gördük. Çok büyük tecrübe var tabii. O meşhur kısalarımız, Efes Pilsen'in kısaları. Onlar kendilerini çok iyi gösterdiler. Brian çok ekstra katkı yaptı. Bugüne kadar belki en iyi maçını oynadı.
Tam bir NBA finalinde oynuyorcasına, evet.
Kesinlikle. O müthiş oynadı. Onun dışında işte Anderson'dan bekledik bir şeyler. Ondan çıkmadı. Singleton ara ara katkı yaptı ama müdafaa da çok iyiydi.
Sonuçta anladığım kadarıyla yapılan maçta tek taktikte içeriden oynamaları söylendi. Fakat Mrsic büyük bir risk aldı. Herhalde uzatmaya gider en azından ama atarsak alırız, kral olurum dedi. Sonuçta o noktaya geldi.
Dedi ki burası benim evim, benim kurallarım ve benim oyunum dedi aslında.
Evet, kendi evimde. Aynen.
Büyük bir risk aldı. Aslında risk almasaydı belki uzatmaya gidebilirdi. O da bize zorlu anlar yaşatabilirdi.
Kesinlikle.
Aynen.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben biraz da psikolojik açıdan bahsedeyim. Teknik açıdan Cengiz bahsetti. Hani buraları oynamayı bilen takım Efes. Hakikaten Final Four'un havası farklı. Lig havası gibi değil. Bu ivmeyle ben kazanacaklarını düşünüyorum yani.
Evet, hepimiz aynı şeyi düşünüyorsak.
Kesinlikle.
Son bir sorum var basketbolla alakalı. Ne yediniz burada? Ne yemek yediniz? İzleyenler, çünkü İstanbul'dan izleyenlerimiz var, dünyanın farklı noktalarından izleyenlerimiz var.
O ünlü köftelerini ısmarladık. Henüz yemedik ama yiyeceğiz. Cevapçı. Yanına kaymak.
Oh ne güzel, afiyet olsun. Şimdi izleyenler tabii acıkmış olabilir. Siz de Belgrad'a geldiğiniz zaman Cevapcici ile kaymağınızı bence masanızdan eksik etmeyin.
Aynen.
Çok teşekkürler. Size şimdiden <laughs> pazar günkü yolculuk için iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Sizin mesafe daha
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Daha kısa benim.
kısa ama.
Evet.
Evet.
Ben de Türkiye üzerinden gidiyorum.
Öyle mi? Tamam. Bekleriz bu arada Nesine TV stüdyolarına da.
Tabii ki mutlaka.
Ne zaman isterseniz.
Murat abiye çok selamlar.
Evet, çok selamlar Murat Bey.
Tabii ki ileteceğim, ileteceğim, ileteceğim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili Nesine TV izleyenleri, bizler röportajlarımızı yaptık ama size şunu da göstermek istiyoruz ki maç öncesinde, Kalimera, maç öncesinde Anadolu Efes oyuncuları son röportajlarını Mix Zone'da, yani burada veriyorlar. Gördüğünüz gibi Adrian Moerman Yunan basınına şu anda röportaj veriyor. Gelin Shane Larkin'in yanına gidelim. Herkes orada toplanmış. Bilmiyorum görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz ama Semih Bey kamerayı yukarıya kaldırdı. Muhakkak şu anda görürsünüz. Elijah Bryant da orada röportaj veriyor. Herkes şu anda hazır bir şekilde oyuncuların ağızlarından yarına dair nelerin olabileceğini, düşüncelerini, oyunun kimyasını, oyun planını öğrenmek istiyor. Tabii bizler de sorularımızı sorduk. Kendileri biraz yorgunlar şu anda. İdmana çıkacaklar. Gelin hep beraber idmana gidelim.
Karanlık tünellerden geçerken biliyoruz ki aydınlığa çıkacağız. Yani galibiyete çıkacağız. Şimdi galibiyet öncesinde basının alındığı, belki de gerçekten son idman olan Anadolu Efes'in idmanına gidiyoruz. Biz çok stresliyiz, heyecanlıyız. Yani stresimiz tabii kötü bir şekilde stres değil ama heyecanlıyız. Sizler de gelin şöyle boş salona göz atın.